Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi akşamlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bu akşam sizlerle onun hayatında neler oluyor ve ben onun için ne ifade ediyorum? Bu soruların cevaplarını arayacağız. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin hayatlarında tam olarak şu anda hangi enerjiler hakim ve siz onlar için bu hayatın neresindesiniz? Onlar için ne ifade ediyorsunuz? Buna niyet alarak, kolektifin ve bütünün hayrına olmasına niyet ederek bu açılımı yapıyorum arkadaşlar. Zamansız bir zamana açılım yapmaya niyet ediyorum. Bu soru ne zaman aklınıza gelirse, ne zaman bu videoya denk gelirseniz o anki anlar içinde geçerli olmasına niyet ediyorum. Peki kendi hayatıyla ilgili neler oluyor? Hangi enerjiler hakim? Bu tarafa onun kendi hayatını açacağım. Bu tarafa da sizinle ilgili olan kısmı açacağım. Siz onun hayatında ne ifade ediyorsunuz? Kart uçtu. Onu alacağım. Kendi hayatıyla ilgili. Evet arkadaşlar, kartı aldım. Feeling alone. Kendini yalnız hisseden birisi kendini attı. Kendi hayatında kendini çok yalnız hissettiğini görüyoruz yani. Bu kart kendini yerlere attı. Peki onun hayatında neler oluyor? Bir bakalım, devam edelim kartlarımızı almaya, seçmeye.
3 kart buraya gelmek istedi. Ben de buraya 3 kart daha aldım. Almak istedim. Peki. Romantik meleklerden de kart alalım. Onun hayatında neler oluyor? Onun hayatında ben ne ifade ediyorum? Bu size düştü. Siz onun için ne ifade ediyorsunuz? Aa, başka destede karışmış araya arkadaşlar. Demek ki böyle olması gerekiyor. Ben bir kere daha karıştırayım o zaman. İyice karışsınlar. Şöyle alttan alacağım. Evet, başka deste de var arada. Peki. En sevdiğim şey, böyle karışıklıkları seviyorum. Demek ki gerçekten ciddi anlamda bir takım mesajlar alacağız. Öyle hissediyorum. Pekala. Kipper kartlarımdan alacağım. Şöyle doya doya bir açılım yapacağım. Bu ne rahatlıksa. Bu akşam bir de benim eğitimim var. <laughs> Ama böyle ne bileyim rahatlık var üzerimde. Rahat rahat bunu da yetiştiririm. Eğitimi de yaparım gibi bir halim de var. Bakalım. Böyle bir huzurlu bir şey var yani üzerimde, öyle söyleyeyim. Sanki huzurlu mesajlar alacağız o zaman. İnşallah öyledir. Peki şunu da ortak enerjiye alasım geldi. Aldım. Hadi başlayalım. Sanırım böyle daha iyi. Evet. Şimdi ortak enerjiyle başlayalım. Kısır döngü.
Bu ilişkiler bir kısır döngüye girmiş gibi görünüyor ya da aranızda iletişiminiz bir kısır döngüye girmiş olabilir ya da birbiriniz, yani ilişkinin dinamiği bir kısır döngüye girmiş olabilir. Hani hiçbir türlü yol alamadığınız bir mevzunuz olabilir ama burada yine en başa her zaman hiç dön dolaş aynı noktada olan bir ortak enerji var. Yani aklınızdaki kişiyle sizin aranızda böyle bir mevzu var. Peki onun tarafında balayı, kimileri gerçekten evlenip balayına çıkmış olabilir. Birlikte tatile çıkıp anın tadını çıkartın ya da bu kişiler zihninde bir şekilde bir tatile çıkmak, belki birlikte bir tatile çıkmak ve o anı yaşamak istiyor olabilirler. Sizinle de olabilir bu. Kendi kendine bir tatile çıkmak da olabilir. Bulunduğu yerden uzaklaşmak belki. Kılıç altılısına benzetirim ben bu kartı. Bulunduğu yerden uzaklaşmakla ilgili bir enerji var aslında. Belki de böyle bir hayali de olabilir sizinle ilgili ya da bu başkasıyla çıktığı bir tatilde olabilir. Bunu artık herkes kendine göre alsın. Ama burada kendini bir kere çok yalnız hisseden biri var. Bunu unutmayın arkadaşlar. Her ne yaşıyorsa yaşasın burada kendini çok yalnız hisseden birisi var. Tatile de çıksa. Volkan'ın ruhu, içinde patlamak üzere olan duygu ve düşünceler var. Bastırdıkça daha büyük bir basınçla daha çok dışarı vurmak istiyor. Öfke ve sinir doğru orantılı olarak seni ele geçirebilir. Biraz sinirlendiği, biraz öfkelendiği, biraz kendini gerçekten yalnız hissettiği bir süreç gibi. Ama ne duygularını ne düşüncelerini sanki kimseye ifade edemiyor gibi. Her şeyi kendi içinde yaşıyor. Hiçbir şey de göründüğü gibi değilmiş gibi. Gibi gibi. <laughs> Ne kadar çok gibi dedim. Şimdi burada 5 rakamı var. 5 aslında bir basiretsizlikten de bahseder burada. Ama buradaki kart biraz bana şeyi de anımsattı. Ermiş kartını da anımsattı. Yani elinde feneri olan biri. Kendini gerçekten yalnız hissettiği bir süreç ve kendini dışa vurmak istediği artık bir süreç gibi geldi bana. Peki. Devam edelim. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı, Ay tanrıçası, düşmanlıklar, 3. çakra.
Açacağım bir kartları arkadaşlar. Neyin içinde gerçekten ne yaşıyor bir onu görmek istiyorum çünkü. Burada bir evlilik var bu arada. Balayı da gelmişti biliyorsunuz. Evli olan birinden bahsediyor olabiliriz ya da evlenmek üzere belki sizinle evlilik meseleleri belki konuşuluyor ya da sizinle evlenmek istiyor. O da olabilir. Evlilik ve mahkeme, ihanet üst üste geldi arkadaşlar. Evlilik, ihanet, mahkeme. Ve kupa ikilisi var burada. Yani Lara Tarot'larda su beşlisi gibi 5 su der burada ama biraz önce de 5'ten basiretsizlik diye bahsettik. Sanki burada kendi hikayesinin içinde gerçekten artık böyle dayanamadığı bir duruma gelmiş olabilir. Kendi dünyasında dayanamayan, yani bu duruma dayanamayan bir enerji aldım ben aslına bakarsanız. Bu kişiler evli olabilir. Evli oldukları için belki de bir şeyleri kurtarmak adına tatile matile gitmiş gelmiş falan da olabilirler. Bazılarınız için bu da geçerli. Ama bir türlü o şimdi volkanın ruhu ve 3. çakra, yani 3. çakra da bizim içimizdeki işte bu volkanı anlatır aslında. Yani içimizdeki o dışarıya çıkarmak istediğimiz o ateşi, o hareketi, o yaşam amacını, o tutkuyu, o ruhu anlatır. Burada o kadar savaşan bir enerji var ki çok büyük bir dönüşüm var burada. Ve bir kenara çekilip dinlenmek istiyor, düşünmek istiyor. Çünkü hani savaştığı şey etik, hani toplum kurallarına uygun ahlak kartı var burada. Bir konu ve bir ölüm kartı.
Hani burada bir bitiş yaşanıyor olabilir. Çok yorgun olabilir. Artık yaşam enerjisini emen birileri, düşmanlıklar kartı var. Yani burada enerjisini aşağı çeken birileri var. Ve bu noktada konuşamıyor, düşündüklerini söyleyemiyor, duygularını ifade edemiyor. Volkan'ın ruhu var burada. Hani belki bir tatile çıkmak, bir uzaklaşma enerjisi onun için iyi olacak olabilir. Burada kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı action. Hani action, kutsallık, umut, endişe verici bir mesaj ve affetmek kartları geldi. Burada da ihanet, mahkeme. Burada bir takım meseleler yaşanıyor olabilir. Eğer bu kişiler evliyse bir takım ihanet mevzuları gündem olmuş olabilir ve bu bir mesajla yakalanmış olabilir. Kutsallık, hani burada kutsal olan mesele bir şekilde çözüme kavuşsun diye bir affetme enerjisi çalıştırılacak bir mevzu yaşanmış gibi. Kendisine iyi gelecek, iyi hissettirecek bir şeyler belki yaşamış ama burada bir ihanet var. Ve bu evlilik, eğer evliyse bu kişiler, bu evlilik onların hayatına giren başka bir enerjiyle alakalı. Fakat bu başka enerji onların hayranlık duyduğu birisi. Yani bu sizin eşiniz de olabilir belki. Ona iyi gelen birisi, onu harekete geçiren de birisi. Birazcık da o onu umutlandırmış. Ve kendi içinde maskülen enerjisiyle ilgili bir aslında aydınlanma da yaşıyor. Bu tarafta bir evliliği varsa burada kendini yalnız hisseden bir maskülen enerji var. Ve artık kendi hayatıyla ilgili yanılsamaların ötesi bir başkalaşım kartıdır. Hiçbir şey olduğu gibi değildir ve değnek ası farklı bir tutku için harekete geçmek bu. Ve bunu bu bitmesi gereken bir evlilikse eğer, bunları da açalım bu arada. Çocuk meselesi endişelendiriyor sanki onları. Çocuk var burada, endişeli de biri var. Ama yine de burada bir bitiş var arkadaşlar. Yani yine aile birliği, yuva birliği ile ilgili bir haber, ulaktan bahsetti. Böyle bir bitiş var. Bu durum onları gerçekten sıkıyor gibi. Sanki çocuklar belki bu haberi alacak olabilirler. Burada bir ihanet durumu söz konusu. Çok net yani.
Hani burada evlilik ve mahkeme birlikte geldiği için ağırlıklı olarak kolektifin enerjisi bu. Hani bu kişiler evli değillerse de yine de sizin aranızda sanki evlenecekken edecekken böyle bir durum da olmuş olabilir. Ama bu kişiler eğer sizle evlilerse, size böyle bir ihanet durumuna girdilerse bunu sanki başkası için, başkasına duydukları hayranlık ve bir ruh eşliliği gibi bir şey hissettikleri için yaşatmış olabilirler. Ya da bu sizin ihanetiniz de olabilir. Peki, kendi hayatında olanlar bunlar. Sizinle olan olay zaten bir kısır döngü. Kontrollü olmayı bırak ve çölün ruhu. Muhtemelen aranızda ya iletişim yok ya birbirinizi görmüyorsunuz ya gerçekten size çok hasret çeken birisi var burada. Arzu ettiğine kavuşamamaktan gelen üzüntü, özlem ve hasret. Leyla'ya kavuşmak isterken özüne rastlamak, Mevla'ya varmak, çölün ruhu sana tekamülü öğretiyor dedi. İşte özüne rastlamış. Fakat yine de yani buradaki negatif enerjilerin içinde kendini bulmuş. Kendini bakın 9 rakamıyla da görüyorsunuz ermiş gibi, yani kendi yalnızlığına çekilip aydınlanmış bir enerjiden bahsediyoruz burada. Ama mesele sizinle alakalı olunca ne kadar arzu ederse etsin, ne kadar özlerse özlesin, kavuşamayan, kavuşmak isterken özüne rastlamak ve burada kontrollü olmak zorunda kaldığı bir şey var sizinle olan ilişkisinde. Akışa bir türlü teslim olamayan birisi var. O yüzden de bir türlü olmuyor ve burada bir tekamül süreci yaşanıyor gerçekten. Siz ona tekamülü öğretiyorsunuz. Kalp tutan kadın, güneş, denge meleği, şefkatli bağlantılar. Yani o kadar sevgi dolu, o kadar içten, o kadar pozitif bir enerjiniz var ki, o kadar dengelisiniz ki. Yani sizin sevginiz sanki bu ilişkiyi dengeye getiriyor. Kalp tutan kadın ve güneş var burada. Sizin sevginiz, sizin duruşunuz, sizin merhametiniz, sizin iyi niyetiniz. Belki çok affedici enerjilerdesiniz. Belki gerçekten başkalarının kabul edemeyeceği şeyleri kabul ederek bu kısır döngüyü siz de sürdürüyor olabilirsiniz. Ama sizin aranızda kesinlikle duygusal bir bağlantı olduğunu kabule geçmiş ve sizi düşündüğünde pozitif enerjilerle dolan, kendini güneş eril enerjidir arkadaşlar. Kendini burada eril enerji gibi, eril enerji tamamlanmaya çalışır burada ve güneşte tam bir eril enerjiden bahsederiz. Yani burada ego bir yükseliyor ve onu ve sizi dengeye getiren mesele aslında bu. Sizin şefkatli yaklaşımınıza ihtiyacı olan birisi var sanki burada.
Ve ben eğer aranızda bir mevzunuz varsa bir şeyleri dengelemek adına, bir umut, hayalleri adına size gelmek isteyen birisini aldım ben burada. Şimdi burada şöyle bir ayrım yapalım. Bu tarafta eğer bu kişi sizin eşinizse dedik. Bu tarafta da kendiniz için dinlemeyin arkadaşlar. Tamam. Onun hayatı sizseniz siz bu taraftasınız. Kendiniz için dinlemeyin. Burada çünkü boşanma mevzusu var açıkçası. Evet, yani şöyle, beni dinleyen arkadaşlarım, aklınızdaki kişilerle öyle bir durumunuz var ki hiç beklenmedik bir anda karşısına çıkmış olabilirsiniz ve onu çok rahatlatan bir enerjiniz var sizin. Onun kendini rahat hissetmesini sağlayan bir enerjiniz var. Alma verme dengesini siz öğretmiş olabilirsiniz ama yine de burada denge meleği var. Burada alma verme dengesinden bahsediyoruz. Yani aldığı kadarını vermediyse bile bu kişiler işte kontrollü olmaya çalışmaktan vermemişler arkadaşlar, buradaki gibi. Yani bu şefkatli bağı bir türlü kontrollü olmaktan dolayı görmezden gelmiş olabilirler. Ve şimdi de yargı, kutsal adam. Bir evlilik bağı varsa gerçekten yargıda, mahkemede böyle mevzular, çiçeklenme, yıldırım, evet böyle mevzular gelişiyor ve katılım. Ve bu kişiler gerçekten nasıl söyleyeyim, katılım, kontrol, sizinle tekrardan bir şeyleri dengeye getirme isteğiyle, bir şeyleri paylaşma isteğiyle gelecek gibi görünüyorlar. Ama bu mahkemelik bir süreçleri varsa gerçekten bu olgunlaşıp bittikten sonra, onu size söyleyeyim. Değnek yedilisi, Mature Man, yalan. Burada kendilerini size karşı da yargılıyor olabilirler. Bir ruhsal olgunlaşmadan da bahsedebiliriz. O yüzden kendilerini yargılayıp bir dönemi kendileriyle ilgili bitirip yeni bir süreci yaratmak istiyor da olabilirler ama bunu yine de kontrollü bir şekilde yapmak istiyorlar. Ve burada tılsım altılısı aynı karttır. Yani ikisi de alma verme dengesini anlatan kartlardır. Şöyle göstereyim size.
Yani sizinle ilgili öyle bir meselesi var. Burada da bir mahkeme kartı ve bir aile kartı yine geldi. Burada yasak bir ilişkiden bahsediyor olabiliriz. Olmayabiliriz de. Peki. Arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Bu kişiler size bir yalan söylemiş olabilirler. Sizi kandırmış, oyalamış olabilirler. Gerçekten sizi belki aldatmış olabilirler. Ama şimdi kendilerini bence yargıladıkları bir süreçten de geçiyor olabilirler. Ya da gerçekten kendi hayatlarında, aile hayatlarında bir takım ihanet, bir takım yalan mevzuları size de yansıyor olabilir. Burada bu mahkemelik durumlarla ilgili olgun bir şekilde mücadele etmeye çalışan bir enerji de var. Yani burada alma verme dengesini korumaya çalıştığı şey, bir mahkemelik durumu varsa eğer bu konuda gerçekten bir umudu var. Hak ettiğini almakla ilgili, hak ettiği mutluluğu yakalamakla alakalı da bir umudu var gibi görünüyor. Ama bu umut sanki ona iyi gelen, onu çok mutlu eden tarafla ve bunun için çalışmaları, çabaları var. Yani bu kişilerin sizin şefkatinize gerçekten ihtiyaçları var. Dedim ya şurada. Kucağını aç ve bahar rüzgarlarıyla kucakla beni. Ferah et. Tuttuğun nefesini bıraksın. Tüm tabiat oradasın. Sizin, yani o bu olgunlaşmış, aslında size belki yalanlar söylemiş olabilir. Her şey olabilir burada. Hiç beklenmedik bir şekilde aranız açılmış olabilir. Ya da onun hayatında gerçekten böyle bir takım mevzular vardır. Evlidir, boşanmaya çalışıyordur, boşanmak istiyordur ya da ama sizin aranızdaki mevzu çok pozitif bir şey. Yani sizden aldığı enerji çok acayip. Sizinle bir şeyleri kutlamak için aslında çaba gösterecek olan birisi var burada. Şimdi burada yosma kartı, bu kartları yapan Aslan Hanım'ın deyimiyle yosma anlamında değil de meftun eden kadın anlamında alın diyor. Yani çölün ruhunda da Leyla'ya kavuşmak isteyen birisi vardı. Burada onu kendinden alıkoyan bir enerji var. Yani sizin böyle bir enerjiniz var. Siz eril enerjiyseniz de öyle alın arkadaşlar. Ve bunun mücadelesi var aslında. Sizi kaybetmek istemiyor. Bu durum sizi de olgunlaştırmış, onu da olgunlaştırmış.
Ve sizin şefkatinizi kesinlikle kaybetmek istemeyen bir enerji var. Hayatında hangi konuda kendini yargılıyorsa ya da gerçek anlamda hangi mahkemelik bir durumu varsa var. Şu anda hayatında ciddi anlamda bir yıkım enerjisi hakim. Bunu er ya da geç sizler duyacak olabilirsiniz. Hayatında kendi hayatıyla ilgili yeni başlangıçlar yaşamak istediği bir süreç ve burada onu motive eden bir enerji var aslına bakarsanız. Fakat bunu kimseye anlatamıyor, derdini anlatamayan, savaşıp duran da bir enerjisi var. Ve bu tarafta da hayatında ne bitiriyorsa bitiriyor ve sizinle bir şeyler paylaşmak isteyen bir enerjiye geçmek istiyor ama bunu çok kontrollü bir şekilde yapmak isteyen de birisi çıktı açıkçası. O yüzden de bu kısır döngü bir türlü bitmiyor olabilir. Peki. Peki siz ne yapmalısınız? Onların süreçlerine bence saygı gösterilmeli burada öncelikle. Çünkü bunlar kadersel süreçler. Gerçekten özellikle evlilik ve ihanet ve mahkemelik durumlar söz konusuysa kendilerini yalnız hissetmeleri gereken de bir süreç olabilir. Sistem onlara gerçekten bir dönüşüm, değişim, dönüşüm hakkı tanıyor da olabilir. Siz ne yapmalısınız? İki mesaj istedim. Bakalım. Vermek almaktır da değişime direnmek, para biriktirmek ve para harcamakta aşırıya kaçmak. Şimdi burada para dörtlüsü ve para dörtlüsü kartı aslında. Kaybetmek istememek ama hep hep ben, hep ben, hep ben diyen bir enerji vardıysa burada bunu artık zaten alma verme dengesi kartında iki defa verdiği için bunu artık düzeltmek isteyen, dengeye sokmak isteyen de birisi var. O yüzden siz de bence burada kendinizden çok vermeyin arkadaşlar. Vermeyin. O ne zaman vermesi gerekiyorsa o zaman verecektir. Ama bunu çok kontrollü yapmak zorunda hissediyor gibi ve güneş kartı geldi. Aldım, kabul ettim. Yani sizin tarafınızda iki defa güneş kartı verdi bir kere. Mutlu sonuç, hayat çok güzel, olumlu düşünmenin gücüyle hayatınızı zenginleştirin, ilham verici bir başarı dedi. Burada dilekleriniz, niyetleriniz her neyse gerçekten kabul görür. Güneş kartı çünkü önemli bir karttır ve bunu meleklerden veriyor olması çok daha önemli. Baş melek Uriel'den 19 numaralı kart. Hayat çok güzel, olumlu düşünmenin gücüyle hayatınızı zenginleştirin, ilham verici bir başarı dedi. Peki, aldım, kabul ettim. Hiç merak etmeyin. Yani burada çok güzel gelişmeler yaşayacak olabilirsiniz. Size de kalmış tabii burada. Siz ne yapmalısınız, ne yaparsınız onu bilmiyorum. Ama siz onun hayatında onun için ne ifade ediyorsunuz? Sizi kaybetmek istemeyen birisi var. Ama onun hayatında olan meseleler Bitiyor gibi görünüyor arkadaşlar. Siz ona sanki umut ışığı olmuşsunuz gibi. Ama bir şekilde kontrollü. Daha bunun zamanı var. Ama mutlu sonuç. Aldım, kabul ettim. Bugünlük bu kadar. Kaç dakika? 27 dakika mı? Hızlı anlatmışım o zaman. Peki bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım sizin için bir fayda sağlar bu açılım. Umarım sizin o kişilerle ilgili belki de haber alamıyorsunuz. Ne bilmem gerekiyor dediğiniz noktada bu video belki de size yardıma koşar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.